Merhaba arkadaşlar. Squid Savar'ın ikinci bölümüne hoş geldiniz. Birinci bölümde hatırlarsanız yapmıştık. Tam da sistemi deniyordum ki sürem doldu. O yüzden yeniden şimdi devam edeceğiz. 10 dakikalık süre doldu. Evet. Şu anda sistemimi deniyorum arkadaşlar. Bir tane bakın gördüğünüz gibi Squid Savar müthiş bir şekilde çalışıyor. Bir de bunu birkaç TNT ile denediğimizi düşünebiliyor musunuz? Ben düşünebiliyorum. Hadi deneyelim diyorum yani. Çık ya oradan bir squid. Çık lan. Öldü. Ne yapıyorum ben ya? TNT koyacağım oğlum oraya. Ben koy. Evet şimdi. Bunda birkaç TNT ile deneyeceğim. Nasıl yapacağım diye sorarsanız çok basit. Sistem diyen Minecraft'ı değildir diyorum ben öyle bir şey. Şuraya squidleri dolduralım. Bayağı PMS düşecek yalnız. O yüzden video kasabilir. O yüzden özür diliyorum. Hemen düştü lan bayağı. Of. Bu kadar FPS'yi görüyorsunuz belki görmüyorsunuz bilmiyorum. O oyunun vicdanına kalmış. Ya siktir, şu kadar kaldı. O da en sonunda diye. Bunları da ben böyle patlatırım arkadaşım. Bana lan. Adam oldunuz. Bir sabahlar. Evet. Seni de ben patlatacağım böyle. Dur lan bir. Gel. Allah Allah yok mu lan falan. Evet. Dın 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 dın. Ah be. Çok kötüyüm dostum. Evet arkadaşlar, bu da ikinci bölüm olacak herhalde. Bir de deneyek mi? Çok eğlenceli oldu. Oğlum diyorum ya, bir de benden daha büyükleri izliyorsunuz. Ben senin oğlum muyum lan diyor sonra.
Diyorlar ya böyle, aa Fraps'un kasıyor. Onu dedim yani. Yanlış anlamayın. Fraps kullanmıyorum. Yukarıda zaten şeyin yalan yok, Fraps kullanmıyorum. Yukarıda zaten şey var. Adı yazıyor videonun. Hayır hayır. Hep fail gitmek zorunda ya. Bu da o fail. Of diyorum, başka hiçbir şey demiyorum. Of. Neyse arkadaşlar, bunun da sonuna geldik. Maalesef ki sistem şey oldu işte, anlayın. B nokta K oldu. B O K oldu. Evet, görüşmek üzere.